Camponotus Singularis, Güneydoğu Asya'ya özgü, büyük ve güzel renklere sahip bir Camponotus türüdür. Hepinize selamlar değerli EgzotikHobi ailesi, ben Mustafa. Marcel'in Egzotik Karıncaları köşesinde bugünkü konumuz Camponotus Singularis. Hobi içerisinde kraliçeden bir koloni kurması oldukça zor ve sabır isteyen bir tür olarak bilinir. Aslında aynısını büyük boyutlu çoğu karınca türü için de söyleyebiliriz. Singularis kolonileri beş yüz işçi civarındadır ve bu boyuta ulaşmaları iki yılı bulur. Bu nedenle koloni olgunluğa eriştiğinde dahi bakımı kolaydır. Yıl içerisinde aktif ve pasif oldukları dönemler olur. Bu dönemlere diapoz adı verilir. Diapoz sadece kışın değil, sıcak yaz aylarında da olabilir. Koloni pasifken yani diapozdayken çok nadir bir işçinin şekerli su içmek için dışarı çıktığını gözlemleyebilirsiniz. Ama bunun dışında koloni proteini reddeder ve kraliçe yumurtlamaya ara verir. Bu süreç üç dört aya kadar sürebilir. Ve bu süre zarfında koloniyi yer değiştirmenize, ısıtmaya, soğutmaya çalışmanıza ya da herhangi bir telaşa düşmenize gerek yoktur. En fazla dört ay olmak üzere muhtemelen iki ay içerisinde de koloni tekrar aktif hale gelecektir. Koloninin tekrar aktif sürece geçtiğini Outworld'de çılgınca yemek arayan birkaç işçiden anlayabilirsiniz. Bu süreçte kraliçe tekrar yumurtlamaya başlar ve koloni düzenli olarak protein bulmak için arayışa çıkar. Singularis genel olarak sakin bir türdür. Koloni en büyük boyutuna ulaştığında dahi Outworld'de üç beş işçiden fazla işçi görmek pek mümkün olmaz. Sakinliği ve koloni boyutu nedeniyle beslemesi kolay bir türdür. Yemek ihtiyaçları da çoğu olgun koloniye kıyasla daha seyrektir. Yuva gereksinimlerine gelecek olursak, Singularis aslında nem seven bir türdür. Boyutları nedeniyle test tüpünde beslemesi çok zordur. yirmi milim test tüpünde dahi alan onlara dar gelecektir. Bu tür yatay genişliği olan yuvalarda daha rahat eder. Singularis diğer Güneydoğu Asya türlerine kıyasla çok sıcak seven bir tür değildir. Yuva içerisinde sıcaklık yıl boyu ortalama yirmi dört derece civarı olmalıdır. Outworld'de ise yirmi yedi yirmi sekiz dereceye ayarlanabilir.
Marcel'in videodaki izlediğiniz kolonisine gelecek olursak, onu Marcel'in ağzından anlatmak isterim. Bu koloniyi yirmi işçili olarak aldım ve aradan geçen bir buçuk aylık süreçte iki üç işçi daha pupadan çıktı. Her aşamada yavru vardı ve koloni ümit verici gözüküyordu. üç dört günde bir bir tane işçiyi yemek ararken görüyordum ve besliyordum. Ancak bilmediğim bir sebepten ötürü bir anda bütün koloni ölmeye başladı. Sanki bir parazite yakalanmış gibilerdi ama kesin bir şey diyemiyorum. Bu videoları çektiğim zamanlar tür hakkında bilgim daha azdı ve bir şeyleri yanlış yapmış olma olasılığım da çok yüksek. Geriye sadece bir işçi ve kraliçe kaldığında koloniyi doğal bir teraryum içerisine koydum ve son anlarını doğal alanlarına yakın bir ortamda geçirmelerini istedim. Bu teraryumu da zaten bu koloni için hazırlamıştım. Eğer koloni ölmeseydi birkaç ay içerisinde buraya taşınacaklardı. Şu an bütün bu deneyimim ve edindiğim bilgiler ile bir kraliçe aldım. Bir aydır benimle ve bana ulaştığında sadece iki yumurtası vardı. Şu an bolca yumurtaya sahip ve bir tane de larvası var. Umarım bu sefer her şey yolunda gider.